Zaferle bitmesini arzuluyoruz. Onlar, Rusya tarafı şunu söylüyor: ateşkes yapalım bir gün iki gün Noel Bayramı dolayısıyla, Noel dolayısıyla, ama sabah saat 9'da Herson'da Ukraynalı insanları bombalayıp saat 11'de öğlen saat 12'den itibaren geçerli bir ateşkes istiyorlar. Ama sabah Ukrayna'nın şehirlerine füzeler yağdırmaya devam ediyorlar. Bu nasıl bir ikiyüzlülük? Bunu Türk kamuoyunun görüşlerine bırakıyorum, onların empatisine bırakıyorum. İnsanların bu kadar kötülerin karşısında olması gerektiği bir günde size söylüyorum ki Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, şehirleri Donetsk, Lugansk, Herson, Zaporijya, Irpin, Kiev, Lvov, Mariupol, Hostomel, İzyum, Melitopol, şu anda adını sayamadığım tüm şehirlerin egemenlik hakkı yalnızca Ukrayna halkına ve Ukrayna devletine ait. Anayasanın ikinci maddesinde de açıkça belirtildiği gibi Ukrayna toprakları bölünmez bir bütündür, parçalanamaz, başka bir devlete devredilemez. Üstelik bunu isteyenler palyaçolar olsa bile yaptıkları sahte referandumlarla Herson'da %98 oranında Rusya'ya bağlanmak istiyoruz gibi bir propaganda oluşturdular. Ancak videoları görmüşsünüzdür. İnsanların evlerine silahlarla girdiler. İnsanların kafalarına silahlar dayayıp onları oy vermeye zorladılar ve bu referandumun uluslararası platformda hiçbir geçerliliğinin olmadığını söylüyoruz. Aynı şekilde hatırlatmak istediğim bir konu daha var ki Cenevre Sözleşmesi. Bizler Cenevre Sözleşmesi'nin nerede olduğunu, neden uygulanmadığını çok merak ediyoruz. 6 Mart günü Buca'yı kurtardığımızda orada bulduğumuz işkence odaları, orada bulduğumuz insanlara ait uzuvlar, insanların dişleri sökülmüş, çocuklara, bebeklere, kadınlara işkence edilmiş. Toplu mezarlar, Patrikhanenin bahçesinde bulunan toplu mezar, tüm dünya bunu gördü ve İzyum'da, Buca'da nasıl bir katliam yaşandığını herkes biliyor. Google Search'te bir arama yaptığınızda artık Rusya yazıyorsunuz ve yanına otomatik olarak size savaş suçlarını çıkartıyor, gösteriyor. 2008'de Güney Osetya'da yaptıkları gibi daha önce birebir bildiğim ve sevdiğim insanların öldüğü Karabağ'da olduğu gibi Azerbaycan'da şu anda Ermeni çeteleri destekledikleri gibi Rusya yıllardır terörün içerisinde ve bu terörü tüm dünyaya yaymaya çalışıyor. Ancak şu bilinmelidir ki bunun karşısında duran bir blok var, bunun karşısında duran iyi insanlar var. Ve NATO, Sayın NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in de söylediği gibi Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyoruz.
Türkiye devleti NATO'nun en güçlü ordularından birine sahip. Ve şu haberi vermek istiyorum. Bugün itibariyle Ukrayna ordusu dünyanın en güçlü orduları arasında 13. sıraya yükseldi. Müttefiklerimize sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Zafere birlikte ulaşacağız. Katliamcıları, tacizcileri, istismarcıları, işkencecileri birlikte yok edeceğiz. Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski'nin de söylediği gibi bu savaş bitecek. Ne zaman biliyor musunuz? Rus işgalciler topraklarımızı terk ettiğinde bu savaş bitecek. Ateşkes istemiyoruz. Ateşkes istiyorlarsa işgalciler araçlarıyla birlikte topraklarımızdan çıkmalı. Son işgalci, son işgal tankları, işgal uçakları hava sahamızı terk etmeli. İşte o zaman ateşkes olur. Ukrayna